Beni bağışlayın, sizi çok seviyorum öğretmenim. Siz konuşun, dünya küçülsün. Düşler penceresinde kuşlar sevinçle ötüşsün. Siz anlatın öğretmenim, nasıl dönermiş dünya aşkla. Dinlerim ben aşkla. Siz anlatın, dönsün dünya aşkla. Beni bağışlayın, sizi seviyorum öğretmenim. İçimde ılık bir rüzgar, yalnız sizin dersinize girerken gözlerim dalıyor. Hoş görün beni, siz buradasınız, ben uzaklarda sizinle. Yüreğim gizlerle dolu, izbe bir mahzen. Tutamıyorum sevgimi, sevincimi. Güneşe fırlatıyorum bazen. Dünya bahara kesiyor, bir yolu yürürken yanımda gölgeniz, sanki üşüyorum da sokuluyorum birden. Beni bağışlayın, sizi seviyorum öğretmenim, nasıl söylesem.